Fiziksel niceliklere değineceğiz. Fiziksel nicelikleri A ve B başlıkları adı altında inceleyeceğiz. Birinci bölümde A kısmında <clears throat> temel büyüklükler, türetilmiş büyüklükler. İkinci kısımda ise skaler nicelikler ve vektörel nicelikler diye inceleyeceğiz. Şimdi A dediğimiz kısımda temel büyüklükler nelerdir? Sonra türetilmiş büyüklüklere geçeceğiz. Temel büyüklükler kendisinden başka bir niceliğin ölçülmesine gerek duyulmadan ifade edilebilen büyüklüklere denir. Yani bunu biraz açalım. Mesela kütle kendisinden başka bir niceliğin ölçülmesine gerek duymadan ifade edilebilir. Mesela bir kütleyi aldınız, teraziyle ölçtünüz, beş kilogram dedi. Burada direkt ölçüm yapabiliyorsunuz. Yani bir başka şeye ihtiyacınız yok. Mesela öz kütleyi bulacağınız zaman kütle ve hacmi bulabiliyorsunuz. Direkt öz kütleyi ölçemiyorsunuz. Şimdi temel büyüklükler bunlarla da ilgilidir. Ya da sıcaklık düşünün. Termometreyi aldınız ve sıcaklığı ölçtünüz. Direkt hava sıcaklığının değişimini ölçebiliyorsunuz. Zaman kronometre ile <coughs> direkt ölçülebilir. Uzunluk metre ile direkt ölçülebilir. Akım şiddeti ampermetre ile direkt ölçülebilir. Madde miktarı anlatacağım. Zaten e, bir şeyle ölçülen değil, bir nicelik şeklinde verilir. Temel büyüklüklerle ilgili durum şöyle de anlatılabilir. Yani fizik dünyasının belirlediği yedi tane temel büyüklüktür bunlar. Bunlar temel büyüklük olarak belirleniyor. Genelde konuların temel büyüklüğü, yani konularda diğer büyüklükleri bu büyüklüklerden türetiyorlar. Mesela sıcaklık termodinamikte kullanılır. Isı buradan türetilir gibi. <clears throat> Şimdi temel büyüklüklerin yedi tane olduğunu söyledik. Aklımızda daha iyi tutabilmemiz için böyle bir şey var. Şunların mesela kütle, ısı, ışık şiddeti, sıcaklık, akım, madde miktarı, uzunluk ve zaman, bunların baş harflerini böyle yan yana yazarsak kısa muz diye de aklımızda tutabiliriz. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım, mol, madde miktarı yani uzunluk ve zaman. Şimdi bu büyüklüklerin sembollerini, sığ birim sistemindeki birimini ve ölçüm aracı.
Ölçüm araçları nelerdir diye onlara değinelim. Sığ birim sistemi demek M K S birim sistemi ile aynı anlama gelir. Bu uluslararası birim sistemidir. Yani bütün dünyada kabul edilen birim sistemi. Mesela bir bilimsel makale yazacağınız zaman sıcaklık birimi olarak Kelvin kullanılır. Orada kalkıp santigrat derece kullanırsanız yanlış bir iş yapmış olursunuz. Burada bunlar belirlenmiş. Çünkü bilim, bilimsel hani düzenli ve düzenli bilgilerden oluştuğu için hani bilgilerin düzenlenmiş hali olmalı. Onun için de bunlar baştan hep belirleniyor. Sembolü ne, birimi ne, bunun gibi durumlar. Mesela kütlenin sembolü küçük m'dir. Sığ birim sistemindeki birimi kilogramdır. Kilogram. Ölçüm aracı ise eşit kollu terazidir. Eşit kollu terazi. Işık şiddeti I ile gösterilir. Optik konusunun e, temel büyüklüğüdür. Bunun birimi kandeladır. Ve bu da fotometrelerle ölçülür. Optik kısmında değineceğiz buna. Sıcaklık birimi sıcaklık sembolü olarak T büyük T ile gösterilir. Sığ birim sistemindeki birimi Kelvin'dir. Bu sınavda da sorulmuştur. Üniversite sınavında kullanıldı. Genelde öğrencilerin karıştırdığı yerlerde e, karıştığı yerlerden biridir. Sıcaklık birimini santigrat dereceyle karıştırıyorlar. Halbuki Kelvin olacak. Ya da kütleyi mesela e, gramla karıştırıyorlar. Kütle de sığ birim sistemindeki birimi Kelvin'dir. Ne ile ölçülür sıcaklık? Termometre ile. <clears throat> Akım şiddeti elektrik kısmının temel büyüklüğüdür. I ile gösterilir. Birimi amperdir. Bulan kişinin soyadı ve ampermetre ile ölçülür. Madde miktarı mol, yani ne ile gösterilir? Moldür. Bu bir maddenin miktarı ile ilgili kimyada da çok kullanılır. Sığ birim sistemindeki birimi moldür. Ölçüm aracı yoktur bunun. Uzunluk dediğimiz L ile gösterilir. Bu da metredir. Santimetre değildir. Dikkat edelim. Bu da mesela işte e, bazen mezura diye geçer kitaplarda. Bazen e, tahta cetvel, bazen cetvel gibi ifadelerle de geçer. Şerit metre şeklinde de geçer ölçüm aracı diye. Birini yazabiliriz.
Zaman dediğimiz yine küçük t ile gösterilir. Temel büyüklüklerden biridir. Sığ birim sistemindeki birimi saniyedir. Bunu saat ile karıştırır öğrenciler. O da yanlış bir ifade. Kronometre. Şimdi türetilmiş büyüklüklere geçelim. Temel büyüklükler vardı, türetilmiş büyüklükler vardı. Aslında bu anlatılırken temel büyüklükler hariç geri kalan büyük büyük bütün büyüklüklere türetilmiş büyüklükler denir şeklinde de ifade edilebilir. Temel büyüklükleri biliyorduk. Kısa muz diyorduk. Kısa muzun haricindeki bütün büyüklükler temel büyüklüklerdir. Tanımını okuyalım yine. Birden fazla temel büyüklük kullanılarak ifade edilen büyüklüklere türetilmiş büyüklük denir. Bunların çok örneği var. Birkaç tane yazıyorum. Alan, hacim, <clears throat> kuvvet, hız, enerji gibi. Alan dediğimiz mesela bir karenin alanını bulalım. A ile A. Birden fazla temel büyüklük diyor ya bak, birden fazla temel büyüklük. İşte A ile A iki tane e, temel büyüklüğü kullanarak buranın alanını A kare şeklinde buluyoruz. Hacim üç tane temel büyüklük. Farklı olmak zorunda değildir temel büyüklükler. üç tane temel büyüklük kullanılarak hacim bulunmuş. Kuvvet eşittir kütle ve ivmeden bulunur. Ee, sonraki kısımda daha iyi öğrenirsiniz. Hız dediğimiz yer değiştirmenin süre oranıdır. Hani x eşittir v çarpı t deniyor ya, bunun gibi. Enerji mesela bir kinetik enerji alalım. bir bölü iki kütle çarpı hızın karesi gibi birçok büyüklükten oluşturmuştur. Türetilmiş büyüklüklerde illa temel büyüklük değil. Bakın mesela bu da türetilmiş. Temel büyüklük. Sonra türetilmiş büyüklük. Temel büyüklükler yani türetilmiş büyüklükleri buradan yapmanız daha akıllıca. Kısa muz haricindeki tüm büyüklükler türetilmiş büyüklüktür. Şimdi B kısmına geçiyoruz. A kısmında temel ve türetilmişti. B kısmında skaler ve vektörel nicelikler var. Şimdi bunlara geçelim. Bunları neye göre ayırmışlar? Bunlarda da yönü olan ve yönü olmayan. Yani ifade ederken yönüne ihtiyaç olan ya da olmayan nicelikler diye ayırmışlar. Skalerde yöne ihtiyaç yoktur. Şimdi buna değinelim. Skaler büyüklükler yalnızca ölçü değeri ve birimiyle ifade edilen niceliklerdir. Skaler büyüklüklerde yön ve doğrultu gerekmez. Örneğin kabın hacmi beş metreküptür. Şimdi bu iyi bir örnek, açıklayıcı bir örnek. Kabın hacmi beş metreküptür denildiğinde yönü ne tarafa sorusunun cevabı mantıksız olur. Yoktur çünkü. Mesela bir cismin kütlesi beş kilogramdır. Yönü Anlamsız. O zaman skaler büyüklüktür. Ya da <clears throat> hava sıcaklığı otuz derece. Yazayım bunları. Sıcaklığın yönü var mı? Yok. O zaman o da skaler bir büyüklüktür. Hava sıcaklığı, sıcaklık yönü yok. Ya da kütle, kütlesi beş kilogram, yönü var mı? Yok. Hacim, hacmin de yönü yok. Neyin yönü var? Mesela desek ki size bir araç doğuya doğru kırk metre bölü saniye hızla geçti. Yönü var. Yönünü belirtmek zorundasınız. Ya da şöyle diyelim, aracın hızı otuz metre bölü saniye. Hangi yöne? Doğuya doğru, kuzeye doğru. Hangi yöne sorusuna cevap alabiliyorsanız o zaten vektöreldir, skaler değildir. Yani hangi yöne dediğinizde cevap alamayacaksınız. Skalerde böyle. Hangi yöne dediniz? Cevap alamıyorsan o zaman skalerdir. Böyle düşünebilirsiniz pratik olarak. Örnek vermişiz. Alınan yol kaç metredir? K'dan L'ye varmış. Önce doğuya doğru üç metre gitmiş. Sonra kuzeye doğru dört metre daha gitmiş. Ne kadar yol almış? Alınan yol yedi metredir. Şimdi bu vektörel midir, skaler midir? <clears throat> Alınan yol denildiği zaman e, skaler bir niceliktir. Uzunluktur çünkü. Uzunluğun yönü olmaz. E, şu kısma değinmek için bu örneği yazdım. Skaler nicelikler toplanırken normal artı işlemi, artı eksi e, işaretleri kullanılarak toplanır. üç metre yol alındı. dört daha yol alındı. Toplamda yedi metre. Vektörel büyüklükler toplanırken e, böyle üç artı dört yedi diyemiyoruz. Pisagor teoremiyle buluyoruz. Mesela orayı daha sonra anlatacağım ama burada değinelim ki biraz kafanızda bir şeyler oluşsun. Mesela K'dan L'ye geldik. K'dan L'ye yer değiştirmeyi bulayım. Ne kadar yer değiştirmiş? Alınan yolu yedi bulduk. Yer değiştirme başlangıçla bitiş noktasının birleştirilmesiyle bulunur. Burada bir dik üçgen var ve dik üçgenin uzunluğu beş metre. Yani hipotenüsün uzunluğu beş metre. Alınan yol yedi metre. Yer değiştirme ne kadardır denildiğinde dikkat edin üç ile dördü toplamadık. Pisagor teoremiyle bulduk. Vektörel hesaplar e, normal böyle üç artı dört yani artı ve eksi işaretiyle yapılmayandır. Cebirsel denir buna. Cebirsel toplama yapamıyorsunuz. Skaler toplamalarda, skaler büyüklüklerde çok basit. Hemen hava sıcaklığı otuz derece, kırk derece daha artarsa yetmiş derece olur gibi. Ama vektörelde böyle demeyeceğiz. Vektörel hesaplara geçelim. Önce bir uyarı var.
<clears throat> Temel büyüklüklerin hepsi skaler büyüklüktür. Bir böyle bir spot bilgi olsun bu. Temel büyüklükler kısa muzlu. Bunların hepsi skalerdir. Kütlenin yönü yoktur. Işık şiddetinin yönü yoktur. Sıcaklığın yönü yoktur. Akım şiddetinin, elektrik akımının yönü olsa da akım şiddetinin yönü yoktur. Madde miktarının yönü yok. Uzunluğun yönü olmaz. Zamanın yönü olmaz. Bunlar yönsüz niceliklerdir. Vektörel büyüklüklere geldik. Ne demiştik? A'da temel büyüklük ve türetilmişti. B'de ise skaler ve vektöreldi. Şimdi bu kısımdayız. Temel büyüklükler yedi taneydi. Bunlardan türetilmişler oluşturmuştu. Skalerler yönsüzdü. Bu da yönlü olanlar. Ne tarafa doğru sorusuna cevap alacağız burada. Vektörelde. Tanımı okuyalım. Ölçülen değeri ve biriminin yanında doğrultu ve yön bilgisi de gerekiyor. Doğrultu ve yön bilgisi. Gerektiren niceliklerdir. Kuvvet, hız, ivme vesaire. <clears throat> Şimdi kuvvet uygulayalım. Bir cisme kuvvet uygulayalım. Sözel olarak söylesek bir cisme biz kuvvet uyguladık. Ne tarafa uyguladık? Sağa doğru. Cevap alabiliyoruz. Bir cismin hızı otuz metre bölü saniyedir. Ne tarafa doğru? Sola doğru. Batıya doğru, güneye doğru. Hız demek ki sadece birimini söylemek, şu otuz metre bölü saniyedir söylemek bu cismin hızıyla ilgili yeterli bilgiyi vermiyor. Yönünü de söylemen lazım ki ona göre hesap yapabilirsin. Mesela sana deseler ki buradan bir araç geçti, otuz metre bölü saniye hızı vardı. Şimdi on saniyede bu araç hangi konumda olur? Bunu bilebilmemiz için şöyle demeniz lazım. Bulunduğum noktadan bir araç doğuya doğru otuz metre bölü saniye hızla geçti. Bunun gibi yön de gerekli. Yönün de gerekli olduğu büyüklüklere vektörel büyüklükler diyoruz. Mesela bakalım. Şöyle diyeyim. Aracın hızı otuz metre bölü saniye. Ne tarafa doğru? Lafına cevap alabiliyoruz. Doğuya doğru. Tamam, o zaman bu vektörel. Hava sıcaklığı kırk metre, kırk santigrat derece olsun. Ne tarafa doğru? Böyle bir soruya cevap alamazsınız. Skaler. Cismin öz kütlesi iki kilogram bölü metreküp ne tarafa doğru? Doğuya batıya diyemezsiniz öz kütlesi şudur gibi. Onun için skalerdir. Aklınızda kalsın diye oraya küçük bir örnek iliştirdim. Sorulara geçelim. <clears throat> Soru bir. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur deniyor. Ölçülebilmesi için kendisinden başka büyüklüklere gerek olmayan temel büyüklüktür bunlar. Bunlara buna doğru diyoruz. Kütle temel bir büyüklüktür. Evet. Kısa muz içerisinde kütle vardı. Bu temel büyüklüktü. Zaman da temel büyüklüktü. Fakat burada türetilmiş demiş. Cevabımız bir ve iki. Yukarıda verilenlerden hangileri temel büyüklüktür? Temel büyüklükler dediğim gibi sürekli yazıyoruz. Kısa muz, kütle var. E, hacim ve öz kütle yok. Cevabımız yalnız bir. Zaman kavramı ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Bakalım temel büyüklük mü? Kısa muz, zaman burada. Türetilmiş büyüklük değil. Sığ birim sistemindeki birimi saattir demiş. Ona ne demiştik? Sığ birim sistemindeki birimi saniyedi. Burayı saniye diye. Doğrusu bu. Demek ki bu da yanlış. Küçük t ile gösterilir. Evet, sembolü küçük t'dir. Cevabımız yalnız üç. Aşağıda verilenlerden hangisi türetilmiş büyüklüktür? Temel büyüklük olmayacak. Kısa muz olmayacak. Kütle var, sıcaklık var, ışık şiddeti var, zaman var. Hacim yok. Hacim türetilmiş. Uzunluktan türetilmiştir. A çarpı B çarpı C. Mesela bir prizmanın hacmini bulayım. A çarpı B çarpı C. üç tane uzunluktan türetilmiş. Cevap D. Aşağıda kavramlar ve bu kavramların sığ birim sistemindeki karşılığı verilmiştir. Buna göre hangi eşleştirme yanlış verilmiştir, yanlış yapılmıştır gibi. Kütlenin sığ birim sistemindeki birimi <clears throat> kilogramdır. Doğru. Kuvvetin sığ birim sistemindeki birimi Newton'dur. Doğru. Zaman birimi saniyedir. Sıcaklık birimi Kelvin'dir. Işık şiddetinin birimi kandeladır. Lümen değildir. Yani cevap E seçeneği burada. Sığ birim sistemini bir daha hatırlatalım. Uluslararası birim sistemi. Bunların bu uluslararası birim sisteminde belirlenmiş büyüklükler var, birimler var. Bunları ezbere bilmemiz gerekir. Daha çok soru çözerek ileride de <clears throat> oturtabilirsiniz. Fizik bilginizin artmasıyla da ilgili. Ezberleseniz de unutabilirsiniz çünkü.
Soru hız kavramıyla ilgili hangileri doğrudur? Hız yönü var. Mesela bir aracın hızı doğuya doğru kırk metre bölü saniye yön verilmek zorundadır. Değinmiştim. Temel büyüklük değildi. Kısa muz içerisinde değil bu. Kısa muz içerisinde olmadığı için türetilmiştir. Vektöreldi, yönü vardı. Yani bir aracın hızı otuz metre bölü saniye dedik. Ne tarafa? Kuzeye. O zaman yönü var. Sığ birim sistemindeki birimi metre bölü saniyedir. Evet, hızın birimi x eşittir v çarpı t düşünün. X v bölü t'dir. Yol birimi metre, süre birimi saniye. Bunun birimi metre bölü saniyeydi. <coughs> Kuvvet kavramı ile ilgili verilenlerden hangileri yanlıştır? Kuvvet, force İngilizce'de. F ile gösterilir. Doğru. Sığ birim sistemindeki birimi kuvvetin Newton'dur. Yönü vardır. Bir cisme kuvvet uyguladığınızda sağa doğru, sola doğru kuvvet uygularsınız. Yönü vardır. Kısa muz içerisinde olmadığından temel büyüklük değil. Türetilmiş büyüklük. Dinamometre ile ölçülür. Bunu da biliyoruz. Yukarıda verilen ifadelerin hangisinde vektörel bir nicelikten bahsedilmiştir? Yani yönü olacak. Ne tarafa sorusuna cevap alabileceğiz. bir. Çantamın kütlesi iki kilogramdır. Sağa doğru sola doğru diyemeyiz. O zaman bu vektörel değil. Aracın hızı kuzeye doğru zaten verilmiş. Kuzeye doğru üç metre bölü saniye. Hem yön verilmiş hem büyüklük. Bu vektöreldir. Denizin ağırlığı iki yüz Newton'dur. Demek ki deniz diye bir birey var ve ağırlığı iki yüz Newton'muş. Ağırlık yerin merkezine doğrudur. Yani belli bir yönü vardır. Kütleyle karıştırmayın. Kütlenin yönü olmaz ama <coughs> ağırlığın yönü vardır. Ağırlık zaten bir cisme uygulanan çekim kuvvetidir. Onun için o da vektöreldir. Şuraya değineyim hatta. Bir cismin ağırlığı bulunduğu gezegene doğrudur. Onun için zaten serbest bıraktığınızda yere düşüyor. Yönü vardır. Ağırlık bir kuvvettir. Dinamometre ile ölçülür. Bunu da belirtebiliriz.